Konya günlerimiz hayırlı olsun inşallah.
Efendim, Mevlana diyarı, Alaaddin Keykubat'ın payitahtı, Ateşbaz Veli'nin memleketi, Sadreddin Kunevi'nin o muazzam şehri, mübarek Konya'nın çok değerli insanları. Konya hizmetkar olma Rabbim benim, bana nasip ettiği için hayatımın en mutlu insanı olarak kendimi o zaman kabul etmiştim. O sırada rahmetli Özal Başbakandı. Hasan Celal Güzel'e söyledi, Necati'ye söyleyin. Ben o zaman Ordu valisiyim. Samsun, İzmir, Gaziantep, Konya hangi şehre gitmek istiyor? Dedim ki efendim, Mevlana'ya hizmetkar olmak Allah herkese nasip etmez. Çünkü o diyordu ki, Dıl bedes aret ki hac ekber est. Ez hezaran Kabe dil yek bihter est. Kabe bünyadı halil azer est. Dıl nezergahı celil ekber est. Bir gönül kazanmak hac ekberdir. Yüz kere bin kere hacca gitmektense bir gönül kazanmak daha evladır. Kabe Azer'in oğlu İbrahim Halilullah tarafından bünyad edildi. Ama gönül nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır diyordu. Onun için Konyalılara hizmet etmek benim için şereflerin en büyüğüydü. Rabbime binlerce şükürler olsun. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Evet, Konya günlerinin hayra, berekete vesile olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Bakanlarım, kıymetli misafirler, Konya günleri hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum.
Evet. Hayırlı, bereketli olsun. Hayırlı akşamlar dilerim.
Kıymetli bakanlarım, valim, belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz ve siz yüreği vatan, millet, din, devlet, ezan, bayrak ve insan sevgisiyle yanıp tutuşan Konyalı kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyor. Konya, Ankara Tanıtım Günlerinin hayırlı olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Emeği geçenlere şahsım ve camiam adına şükranlarımı sunuyorum.
Rabbim Hazreti Mevlana'nın dediği gibi bizleri göründüğü gibi olup olduğu gibi görünenlerden eylesin inşallah.
Kıymetli bakanlarımız, kıymetli Konyalı hemşerilerimiz, alan gayet güzel ve coşkulu görünüyor buradan. Çocukların eğlendiği, güldüğü, neşelendiği, Konya'nın lezzetlerinin tadıldığı, böylesi güzel bir akşamda sizlerle birlikte olmaktan çok memnunuz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gelişiniz güle güle, gidişiniz güle güle olsun. Akşamınız eğlenceli, keyifli geçsin. Allah'a emanet olun. Hayırlı mübarek olsun.
Sayın Bakanım, kıymetli Genel Başkan Yardımcım, Büyük Birlik Partimizin değerli Genel Başkanı, milletvekillerimiz buradalar. Yine İl Başkanım, Gençlik Spor Genel Müdürümüz, belediye başkanlarımız, kıymetli Konyalı hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burada dört gün boyunca Konya'mızın güzelliklerini anacağımız, yine tatlarını hep birlikte tadacağımız, et ekmeğimizi yiyeceğimiz, fırın kebabından tadacağımız, yine burada Konya'nın tüm güzelliklerinden, doğasından, kültüründen istifade edeceğimiz bir şenlik havasında inşallah Konya tanıtım günlerini yapacağız. Ben başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere emeği geçen tüm arkadaşlarıma, belediye başkanlarıma teşekkür ediyorum. Tabii burada Millet Bahçesi'nde Sayın Cumhurbaşkanımızın Ankara'mıza, Ankaralı kardeşlerimize hediye ettiği Millet Bahçesi'nde gençlerimiz bir taraftan burada parklarda oynayacaklar. Yine burada anneleriyle babalarıyla vakit geçirecekler. Dört gün boyunca burada gençlerimiz yapılan etkinliklerden, konserlerden istifade edecekler. Tabii açıldığı günden beri hamdolsun Millet Bahçemiz tüm Ankaralı kardeşlerimizin teveccühünü kazandı ve açıldığı günden beri de yoğun bir ilgiyle, alakayla karşılaştık. Ben bu manada da bizim bu coşkumuza katılan, heyecanımıza katılan tüm kardeşlerime, gençlerimize, kadınlarımıza, Ankaralı hemşerilerimize, Konyalı hemşerilerimize çok teşekkür ediyorum ve etkinliğimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Kıymetli Bakanım, değerli Genel Başkan Yardımcım, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanım, milletvekili arkadaşlarım, belediye başkanlarım ve aziz dostlarım, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Ben biliyorsunuz bir bakkal babanın çırağı olarak on dört yaşına kadar Konya'da ömrümü geçirdim. Lisede Bursa'ya gittim. Dolayısıyla on dört yaşıma kadar dokuz yaşından itibaren babamın çıraklığını yaparak esnaflığın ne demek olduğunu, bugünlere özellikle gelmemde neler kattığını, özellikle müteşebbisliğin, hürriyetin ve girişimciliğin ne kadar önemli olduğunu öğrendim ve bugünlere geldim. O nedenle hürriyet ve cesaretten biri yoksa eksik kalır. Biz Konya'nın özellikle girişimcilerinin ülkeye ne oranda katkı sağladığının canlı şahitleriyiz. Ben özellikle bu pandemi döneminde Konya'mıza az uğramak zorunda kaldım. Allah izin verirse haftaya bir aksilik olmazsa Cuma günü inşallah Konya'mıza sabahtan gelmek istiyorum. Özellikle sağlıkta Konya'da başta şehir hastanesi olmak üzere ve Konya'nın sağlık üssü olmasını sağlayarak hiçbir ilçesinde hastanesi kalmamacasına ciddi sağlık hizmetleri Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yaptık. Ama özellikle son dönemde bildiğiniz gibi çalışanlarımızın, hekimlerimizin motivasyonunda bir düşüklük olduğunu görüyoruz. Ve mecliste dün komisyonda geçti. Yarın Plan Bütçe Komisyonu'nda inşallah geçmiş olacak. Meclisin iradesiyle salı günü inşallah genel kuruldan geçmiş olacak. Birçok arkadaşlarımıza özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Mesleğimizin saygınlığını, özellikle pandemide kazandığımız saygınlığı lütfen kaybetmemeliyiz ve buna fırsat vermemeliyiz.
Sayın Cumhurbaşkanımızın müjdelediği beş müjdenin şiddet ve malpraktis yasası bildiğiniz gibi geçti. Malpraktis gerçekten dünyada benzeri olmayan şekilde kökten çözüldü. Kasıt olmadıkça asla rücu olmayacak. Her ne kadar bazı arkadaşlarımız yetersiz görüyor ise de yönetmeliğin çıkmasıyla ve devamındaki uygulamalarla bunu daha net görmüş olacaklar. Emeklilikle ilgili çok önemli bir gelişme kaydedildi. Bunun da salı günü genel kurulda geçmesiyle özellikle hekimler boyutuyla çok önemli ve farklı ve bundan sonraki süreçte bütün geçmişte, yani iki bin sekiz öncesi, sonrası ve bugünden sonra önemli bir kazanım elde ediliyor. Meclisin iradesiyle kanunlaşırsa. Özlük haklarıyla ilgili arkadaşlarımız özellikle bir takım netliklerin olmadığını, herhangi bir artı değerin görülmediğini ısrarla vurguluyorlar. Ben de ısrarla daha detaylı açıklamada bulunmak istemiyorum. Çünkü biliyorum ki hekim arkadaşlarımızın, sağlık çalışanlarımızın hastaya hizmet odaklı hareket edebildiklerine inanıyorum. O nedenle devletimiz bu anlamda üzerine düşeni yaptı, yapıyor ve yapacak. Bundan emin olsunlar. Ve önümüzdeki dönemde yönetmeliğin devreye girmesiyle özellikle bir Temmuz itibariyle başlayacağı için Ağustos döneminde bunu sadece hekim ve sağlık çalışanlığı arkadaşlarımızın bilebileceği şekilde ve onların bildiklerinde ve gördüklerinde motive olabilecekleri bir değişiklik olduğundan emin olsunlar. Önümüzdeki dönemin daha iyi olduğunu ve iyi olacağını, mesleğimizin saygınlığını korumak için aşırı gayret içinde olmamızın gerekliliğinin altını çiziyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bütün bunları özellikle Cuma günü Konya'mızda en büyük Sayın Başkanım salonu ayarlarsa öğrencilerimiz, bütün tıp öğrencilerimiz, hemşire arkadaşlarımız, ebelerimiz, otuz dokuz sağlık mensubu öğrenciler dahil olmak üzere hekim arkadaşlarımız, asistan arkadaşlarımız, hocalarımız en geniş katılımıyla her neyi sormak istiyorlarsa bir kardeşleri, abileri, veya meslektaşları olarak samimi, saatlerce gerektiğinde devam edecek sohbet yapmak istiyorum. Bu anlamda soru, her ne soruları varsa, e, açıklanması gereken her ne varsa, bilebildiğim kadarıyla, yapılabildiği kadarıyla, yapılamadıysa yapılamadığı şekliyle hepsini samimi bir şekilde bir sohbet ortamında, en büyük salonunda Sayın Başkanımın ayarlayacağı inşallah sohbet imkanımız olacak. Allah'a emanet olun.
Peki açılışımızı hep beraber kurdalemizi kes- kesme önceliğini hanımefendi olduğum için bana verdiler. Ben de teşekkür ediyorum. Peki öncelikle bu bakanımız bahsetti. Bu millet bahçesini Ankara'ya kazandıran, Ankaralılara ve Ankara dışından gelen herkese hizmete sunan Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyor. Bu bahçenin, Millet Bahçesi'nin yapımında emeği geçen Çevre Şehircilik Bakanımız ve onun ekibine tekrar onlara da teşekkür ederek Konya Tanıtım Günlerinin hayırlı olmasını, uğurlu olmasını diliyor. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sevgilerle, muhabbetle. Ya Allah, Bismillah.
Efendim Konya'mızın kendine özgü kültürü, sanatı, tarihi dokusu, özel tatların, yöresel lezzetlerin tanıtıldığı Konya günlerimiz hayırlı uğurlu olsun.
Evet, coğrafya yalan söylemez diyoruz. En büyük